Açıldı mı? Ha, açılmış. Tamam. Çeksin bizi. Neyse gidelim biz. Allahu Ekber. Şöyle bir vurarım senin ağzına. Şöyle bir vurarım ha. Uçuyor ama. Ulan. Ulan Cimer'i çağırdık seni demedik ki. Sana ne lan, böyle uçurtum seni. Sana ne lan, böyle uçurturum ha. Gelme lan, koruma kalkanım var senin. Senin yüzünden koruma kalkanım da oldu. Şu benim elim mi lan? Şöyle gelirim. Şöyle bir vurarım ha. Lan koruma kalkanım içimden geçti lan. Şimdi beni öldürecek bu. Ana! Hiç bana çekmesin sakın. Sakın bak öyle bir şey yapmayayım deme. Seni, seninle görüşürüz. Kala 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 kala. Bakayım. Rahatsın demiyor da. Yok rahat değilim. Tövbe tövbe. Gibiri. Ana bunun büyüğü benden büyük lan. Yani benden küçük lan. Şöyle ağzına vurarım. Lan. Tibidi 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 tabudu tabudu tibidi tabudu tibidi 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 tibidi. Eee, çok iyi olur. Kim kaçı budur lan? Anladın mı? Lan beni hatırladın mı? Beni hatta öldürmüştün. Merhaba yapıyorum ha. Bak şöyle adam ol. Adam ol lan. Benimle kimse başa çıkamaz. Bunu anlayın artık. Mama. Allahu Ekber.
Dip dip çibini dom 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 yaş şibini tablo tip tip. Şaka ediyorum arkadaşlar, çaktırmayın beni ama. Selamünaleyküm. Tıpıtiş tıpıtiş. Çıbıtiş tıpıtiş. Tıpıtiş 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 tıpıtiş. Ne ya? Tıpıtiş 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 tıpıtiş. Bunların benim boyumdan büyük. Ben mi büyüdüm, onlar mı küçüldü? O kadar seni sevmiştim. Yalan lan. Boş boşuna ne anlatıyor? Zaten. Ulan bunların benim boyumdan büyük küçükler lan. Fazla konuşma, dayak yersin ha. Ben mi dayak yiyeceğim? Ben mi dayak yiyeceğim lan? Çek o şeyini. Kafana bir vurarım. Evet, dayağı görürsün. Adam akıllı bir şey geldi ya. Bab. Baba. Mama mia. Ama kendi sifonunu çekti beni görünce ya. Zor kaçtım abi. Beni sakın dövme. Lan kameramandan mı kaçtın lan? Ayıp lan. Acaba bunlar niye yanıyor? Benden mi dolayı? Yoksa diğerlerin? Abi yapma. Allah da seversin abi. Ya görürsün ne olduğunu. Sen kimi çalışıyorsun lan? Adam mı öldü lan? Sen gel bana o zaman. Gel bana o zaman. Ya ağzını gözünü karartma ya. Aa. Ana bye. Evet, titanlar gelsin. Gel lan buraya. Oh my god. Lan ne yapıyorsun lan? Şöyle biraz ızgara köfte yapabilirik ya. Böyle birazcık.
Ulan şaka etmiştik, sen de bize inanıyorsun ya. Oh be, adam akıllı bir şey geldi ya. Bana mı adam akıllı dedin lan? Adam akıllı dedim bak, adam akıllı. Hı. Ne istiyorsun benden? Titanları çağırabilir misin? Okey, bye. Evet, Titanları çağır dedik. Nereye gitti adam ya? Sana Allah'ı keltaş kafana bir vurarım uçar gider ya. Yanıyor mu lan? Yok yanmıyorum ama canlıyım. Ne? Ulan koskoca adamdınız izlediğiniz ya. Ulan defok yaptı bana ne? Bana ne lan? Öyle bir tane bıçak batırırım uçarsın dersin. Batır adamsan. Gibi karşı çıkıyorsun lan. Şükür şükür. İşte ben onu öldürürüm. Şöyle geleyim. Şimdi gel lan buraya. Lan kameraman sende. Ben ben bir şey yapamam ki. Ölsüm ancak bu. Bir adam olun be. Bir adam olun zaten spikermesin de. Annem.